Amerika Birleşik Devletleri'nin New York şehrinde son aylarda suç olaylarındaki artış korkutuyor. New York Polis Departmanı birbiri ardına suç görüntüleri yayınlıyor. Şehrin ortasında çevreye rastgele ateş eden saldırganlar. Yaşlılara uygulanan şiddet. Çocukların şans eseri kurşunların hedefi olmadığı anlar gibi kan dondurucu görüntüler servis ediliyor. Güpegündüz kalabalığın ortasında gerçekleşen silahlı saldırıların çoğu Manhattan adasında, Bronx semtinde yaşanıyor. New York polisi Mayıs'ta silahlı saldırganların geçen yılın aynı dönemine göre %75 artış gösterdiğini açıkladı. New York metrosunda suç olayları geçen yıla göre %100 arttı. Şiddeti tırmandıran sebeplerse birkaç başlık altında sıralanıyor. Salgın döneminde şehrin tenhalaşması, yüksek işsizlik oranı, artan evsiz sayısı, akıl sağlığı problemi yaşayanların sayısındaki artış, suç oranının artışını tetikliyor. New York Polis Departmanı, kefaletle serbest kalmanın kolaylaştırılmasının suç olaylarını arttırdığını, polise yönelik saldırılarda da artış olduğuna dikkat çekti.